Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu oyuncakları açacağım. Yanında arkadaşım var maalesef. Bu arada arkadan ses geliyor olabilir. Özür dilerim. Bunları başka bir videoda açacağım. Gidebilirsiniz. Bir de ben daha önceden bunu açmıştım. Şöyle bir şey. Bunu da şunları açtığım videoda daha detaylı şekilde gösteririm. Bugün bunu alacağım. Bugün bunu açacağım. Çok ucuz bir oyuncak. Dünyanın en ucuz oyuncağı bile diyebilirim. İki tane karakteri çıkıyor ve burada bir saklama alanı gibi bir şey var. Arkadaşım da bunları benim aldıklarımın aynısından aldı. Ama o videodan önce açtı çünkü onun bir YouTube kanalı yok. Ha ha. Şaka yapıyorum. Olsa da zaten orada yapardı. Bu arada arkadaşlar arkadan çok ses geliyor. Hakikaten çok ses geliyor.
Ne diyeceğini bilmiyordum sanki. Diyecektin ki olsa da dersen hiç abonesi olmazdı diyecektin ama
Hayır, hayır. İlla ki olur da annem babam falan.
İşte bu kadar deli.
İşte bu kadar zeka. <laughs> Tamam, şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar.
Çok zekisin ama geriden.
İşte arkadaşlar herkes kendi şeyini söylüyor yani. Konuşmaya gerek yok. Burada bildiğiniz gibi şeyler...
Bildiğim. <laughs>
Bu arada bir şey diyeceğim. Işıklar gösteriyor burada. Işık çıkıyor gösteriyor. Çıkıyor mu ışık?
Hayır, çıkmıyor.
Çıkmıyor. Fake. Şaka yapıyorum. Fake falan değil ama.
Yani bu kadar minik şeyde ışık mı çıkacak ya?
<laughs> Bu arada bizimki arkadaşlar Fashion Runway. Okuyamıyor olabilirim.
Runway. Run, run.
Runway.
<laughs> Fashion runway.
Runway evet. Yani böyle moda mı? Artık moda gibi bir şey. Bu arada ben açmaya başladım. Yine gevezelik. Burada paketimizden şu çıkıyor. Bir de katalog çıkıyor. Bunları daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi bunu atabiliriz.
Atabilirim.
Bu arada arkadaşım onu bırak yani kendininkini bırak da ben gel. Birlikte şey yapalım. Bu
Ya bir ışık çıkıyor mu diye bakayım ya, Allah Allah.
minikten bir çıkıyor gibi. Zorlarsanız çıkabilir. Bilmiyorum ama. Bunu en son açacağım.
Evet, çıkmıyor.
O yüzden saklıyoruz. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Buradan şöyle bir şey var. Şuradan açılıyor. Şöyle. Sonra burada böyle bir... Bu ters neden oldu bilmiyorum. Podyum şeyi var burada. Ama aslında ters değil, böyle yapılıyor ama. Podyum şeyi var burada bir tane. Önceki karakterim. Gel bakayım buraya. Evet. Sen burada arkadaşını bekle, tamam mı? Gözükmüyor olabilir. Gel şöyle yapalım. Sen burada arkadaşını bekle. Ama düşebilirsin. Buradan da açılıyor ve buradan düşüyor. Tabii hayaller böyle değil ama gerçekler öyle maalesef. <laughs> Peki sen de konuş.
Tamam.
Neyse. Bu arada bu karakter hepsinde aynı çıkıyor.
Evet, hepsinde aynı. Eğer bu seriden alırsanız bu karakter hepsinde çıkıyor. Ama bu hepsinde aynı mı onu göreceğiz birazdan.
Evet.
Birazdan göreceğiz onu birazdan.
Bana şu çıkmıştı.
Şansımıza gösterelim. Çıkar göstereyim.
<laughs>
Arkadaşlar umarım bana o çıkmaz ya. Bu arada bu karakter çok tantiş, çok tatlış bir karakter. Ben çok sevdim açıkçası. Yanına gir bakayım arkadaşının.
Ben de
Şöyle kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu kıracağım şimdi, kesin kıracağım. Kırmadım. Güzel. Genellikle ben bütün şeyleri kırıyorum da.
İlk defa İrem.
Evet, güzel taktık. O zaman siz şöyle şurada bekleyin arkadaşlarınız. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar ışık kötü olabilir. Odamın ışığı patladı. Şu an şöyle bir lambayla yapıyorum. Sallasam yani burası disco alanı oluyor. Hayır Melike. <laughs> Evet, o şekilde dediğim gibi bayağı karanlık oluyor. O yüzden kapatmıyorum. Şimdi Melike yapma. Yapma yapma, görecekler, yapma. Bak kameranın açısı da çirkin olsun istemiyorum açıkçası. Şimdi bunu açıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Bu kadar mutluyum.
Umarım aynısı çıkmaz İrem'e. Gerçekten yani.
Ya çünkü gerçekten yani. Allah affetsin de. Ben uzaktan bakayım.
Aynısı değil mi?
Aa, farklı. Farklı çıkıyormuş bu arada. Çıkar kendininkini göster. Sonra ben kendiminkini açacağım. Arkadaşlar bu arada niye ben kamerayı böyle döndürdüm? Bu arada o gizli olan yerde hepsi farklı çıkıyormuş. Mesela Melike'ninki şu yani
Hepsi değil yani, aynı da çıkabilir.
aynı da çıkabilir ama o da şansınıza göre yani. Ver. Melike'ye çıkan bu açıkçası ben çok beğenmedim ama siz beğenmiş olabilirsiniz. Bu arada Melike'ye çıkanların hepsinin elinde şöyle bir şey var. Şu kız hariç.
Evet.
Yani. Bakalım benimkine. Benimkinin teni açık. Saçı şöyle. Oo!
O ne?
Saçı. Bu nasıl bir bebek?
Güzel.
Ben ilk defa görüyorum. Dın dın dın. Gitarcı. Evet, gitarcı bir bebek. Benimkinin de elinde bir şey olan var artık. Gitarcı bir bebek şöyle.
Ben size şu paketlerden çıkanları da göstereceğim. Benim.
Ha, o göstersin, ben de şu sergileyeyim benimkileri şöyle. Diririn dın diririn. Evet, o sergilesin, ben de bunları bunun içine koyacağım. Sergile. Bak şuraya gelirsen, maksimum şuraya gelirsen kamera görüyor. Ya da şuraya da gelebilirsin.
Tamam.
Dışına gel, biraz daha yaklaştır.
İlk şu çıktı.
Hatta biraz şöyle de yap da. Hatta ben dur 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 dur. Ben kamerayı böyle yapayım. Sen buraya koy. Şuraya koy. Tamam.
İlk bu çıktı. Mor saçlı, yeşil gözlü, sörfçü.
Görüyorlar. Kafanı çok eğme, kafan gözüküyor.
Sörfçü. İkinci de bu çıktı.
Bu da böyle teknolojik falan.
Bu da gamer girl herhalde.
Evet.
Herhalde.
Hehehe. Bu arada şöyle oluyor.
Herhalde diyecektim. Evet. Buradan tutabilirsiniz.
Onu görmüyorlar. <laughs> Dur göster. Göster.
Buradan tutabilirsiniz.
Şuradan tutabilirsiniz demeye çalışıyor arkadaşımız.
Arkadaşımız. Arkadaşımız.
Ya. Şimdi arkadaşlar bu bölümde mi açsam bunları?
Bilmem.
Hayır ya, boşver. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yapmaya da bilirsiniz. Çok önemli bir şey değil.
Aynen aynen. Tın. Sadece herkes söylüyor diye söylüyorum. Hoşçakalın.
Hatta hiçbirini yapmayın siz.
Gel buraya. Hoşçakalın.